Us together, we're better off, and we can. Better off, better off, better off.
Burada.
Abi orada ekip bu arada.
Ersin ama onlar kalabalık ya oraya.
Ah, lan adam içeri girdi. Beyler atladım atladım atladım.
Atlasana bana.
Ha! Düştüm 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 düştüm.
Tamam.
Geçtim. Geçtim, arkadayım arkadayım.
Tamam onu vurdum.
Abi. Ulan var ya. Minnacık canım kalmıştı ha.
O karşıda adamlar var. Oraya
Tamam.
Onu bitirseniz abi. Bitiremediniz mi?
araya kaçtı ya.
Basılabilir aslında ya. M762 var ha.
Abi solumuz da olabilir.
Nerede?
Nereye oynuyorsunuz?
Şu baygın ne oldu abi? Geçsek mi arkamda?
Baygın araya gitti, süründü o ha.
Bu arada tutmuşlardır onu. Ben ona çok vurdum.
Burada önümüzde.
Orada orada. Önümüzde Ersin, önümüz var. Sağa girdi.
Öldü.
Helal.
Direkt mi? Tamam benim baygın kaldı.
Aynen.
Evet, şunu kardeş.
Ya baygın da bot mu belli değil.
Ay.
Bir tane daha ekip vardı onlara ne oldu?
Var var, bir üçlü daha var. Şuraya bak. Kaskelek.
Nerede? Bu ne?
Şuraya gitmesinler ya.
Şurada. Bug'dan gözüküyor.
Aynen ya.
Nerede? Yunus bir daha info atsana.
Şurada.
Şu yerini attım.
Ha.
Biz yaklaşıyoruz.
Ha. Okay. Benim bir yelek olmam lazım.
Ses verdi.
Abi birden fazla sanki.
Zaten peşin olmuş.
Onu bombalıyorum. Güm.
Ha, molotof kokteylini öldü.
Bomba attım üste.
Ha.
Vay girmiyor biraz.
Var mı da abi?
No.
Sağ binada olması lazım.
Bitti bitti bitti. Beyler bir dakikamız var. Araç varsa gidelim hemen.
Ben aracı bakmaya gidiyorum.
Araç.
Toki.
Oo taş şuradan gözüküyor.
Oo, Toki'den sıkıyor ha. Aynen. Atış şeyi gibi.
Toki ile çökmüş.
Karabela.
Bomba tutuyormuş abi önümüze.
Soldaydı.
Aynen. Sağda da var çatı.
Aha düştü be.
Yani
Nerede?
Vallahi gösterdim ya. Oo 8x. Mermi yok mu?
diğeri de bayılacak. Aa son anda kaçtı.
Şunu da bırak.
Aynen orada.
Gördüm abi bombayı.
Şu da
Bayıldı.
ya.
Öldü. Oha.
Ama başka adam olduğunu düşünmüyorum ben ya. Hiç ses yok. Geldi benim leş.
Şurada adam var abi.
Info.
Toki'de. Duvarda hemen. Sağda.
Ha. Oo araç.
Ben şurada.
Araç gidiyor.
Araç. Araç gidiyor araç. Devam ki.
Mükemmel.
Ben solda araç sesi bir tane. Burada abi.
Eve mi geçti harbiden?
Abi dur ben.
Başka biri daha sıkıyor Ersin bunlara.
Aynen aynen.
Tepe var, tepe var. Tepe var.
Fener'de abi yılanlıyordur ha.
Gördüm gördüm.
Yılan, yılan, yılan.
Ahmadov.
Sana bir soldan biri sıktı sanki.
Beyler araç gitti. Şöyle.
Oo kasıyor, kasıyor, kasıyor.
Bayağı 200, yani 300'den falan gitti.
Araç geldi tepeye iki tane.
İki tane.
Aynen.
Allah Allah.
Burada sıkmıyorum. Adamlar kaçmasın.
Ürkütme Ceylan ha.
Ha önümüz mü?
Ha burada bak geri geliyor tekrar.
Dolaşıyorlar oraya herhalde.
Abi gidelim ya.
Gidelim. Beyler. Atla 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 atla.
Bende makine var bu arada. Hiç durma.
Benzin yok.
O sağdaki aracı alabiliriz. Oraya kafa atalım.
Hava.
Ayrı araç olabilir sonra da.
Aa. Yaşayan yok.
O zaman yerdekiler.
<laughs>
Son adam dedim canlıyken şey yapalım, tava atalım da.
Hayır.
Son adam buralarda bir yerde.
Evet,
Çıkmadı.
demek son adamları yok burada.
Oo, erken mi indi acaba? Ha iniyor. İniyor onu. Onu alalım. Direkt alalım beyler.
Ne?
Hele.
<laughs> Son adamları bu arada.
Ha öl. Aa son adam.
Son adam. Aynen.
<laughs>
<laughs> Ya eğilince gözükmüyor mu?
Ama orada çim var ya normalde. Bug'dan gözükmüyor işte bu mesafeden. Benzin bitti.
Oo.
Tamam sen gidersin ya. Çarpmasan.
Allah'a emanetsiniz.
Serkan abi.
Adam var, adam var. Sağda.
Ne Benzin var, benzin var aynen.
Benzin koymuş, benzin. Dikkat et, dikkat et. Lan.
Abi o...
Sıkıştım.
Aha ne yapıyor bu?
Abi biri daha var içeride. Hani benzin çok sıkıntı.
Neyse gidelim.
Kardeş içeriye girmeyiz biz. <laughs> Allah adama bak ya. Bizi taramasın arkadan. Türk müydü bunlar?
Aynen.
Türk.
Türk çok güzel.
Gidelim ya. Aha.
Allah. Size attım, size gelebilir. Yunus arkanda.
O araç patlamadı ya.
Baygın.
Helal. Ulan araç patlayacak diye var ya çıktım ben. Bravo.
Var mı?
Var galiba son.
Daha var.
Bana gözükecek şimdi. Arkadan biri sıktı da.
Aynen arka sıkıyor beyler. 80 tarafından. Biri bana gelebilir mi beyler?
Allah.
Dikkat, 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 dikkat.
Aynısı adam.
Lan araç patlayacak diye var ya çıktı.
Nereye gitti? Vurdunuz mu?
Vurduk abi şu taraftan adam.
Ha tamam. Okey. Dur ben oradan bir tane size baygın yapayım ha. Seversiniz. Nerede ama göremiyorum şu an. Bu olur mu? Lan direkt öldü.
<laughs> Tek miymiş o?
Ha?
Aliko.
O 6x.
Bizim araç da gitti.
Nasıl gitti lan?
Ya şu aracı sıktılar ya.
Daha bilmedik ki biz ona.
Önümüz.
Burada. Hakan abi. Adam
Yatıyor yatıyor yatıyor. Gidelim. Oo bin bin bin.
Adam var abi. Karşı karşı karşı.
Bin bin, tamam süpersin. Benzin mi bitti? Yapamazsın bunu bize ya.
Abi alan çok vuracak ha.
Evet evet.
Aynen bu adam vuracak.
Oo Allah'tan başkaları ilgileniyorlar. Yukarı yukarı soldan soldan. Ya nasıl olur ama ya. Ben bir can basıyorum.
Oo, oh. Araba alan.
Aa, adamları gördüm evet. Bir tanesi girdi içeri. Geliyorum oraya. Evet alandayız. Onlar da ağaç arkalarında. Sağda gördüm. Güzel. Aa gördüm önümde. Koşturuyor.
Ay.
Solda.
Onu uyandıran kim?
Yeleğim gitti.
Onu uyandıran nerede?
Orada bir daha var.
Ağaç arkası herhalde. Üst katta mı o?
Üst kat.
Abi şuradan atıyor sol pencere.
Şurada.
Bir göstersen.
Ha.
Kardeşim bir kafa, kafa çek.
Arkamızda biri var ha.
Ha, adam.
Balkona gitti.
Adam gidiyor. Balkonda bekleyecek herhalde.
Headshot yedi abi.
Arkadaşı gitti ona bu arada. İki oldular.
Şuna şuradan bayamıyor muyum ya?
Basabiliriz ha. Rahat. Rahat basılır.
Headshot'ı var zaten abi, o can basıyor. Benim yelek hiç yok bu arada.
Şurada
Aa dibimde mi o? Bomba geldi.
İçeri girdi. Diğeri
aşağıda biri Ersin.
Yuh ya.
yelek yok ya. Direkt bayıldım. Arka var, arka var.
Oo. Biri nereden baydı?
Şurada.
Hadi bakayım.
Yine bu tarafa oynuyor.
Ersin tarafından bir baygın var.
Lan ya.
Öldü. Öldü ya adam. Yapma be.
Yunus canına bir şey yapsana ya.
Abi yelek yok ya, tek at ben full canım. Bravo Yunus.
Bize mi sıkıyor?
Ha onun iki şey vardı ya.
Araç lazım.
İki zıplayan da 2 ve 2 kaldınız onlarla zaten.
Aa bizim aynen iki çocuk var ya. Aynen. Gel Yunus. <laughs> Winimizi alalım. Sizi bir kişi mi vurdu ya? Ne oldu?
Abi beni AVM'li tek body attı ya.
Ha, AVM'li vurdu seni.
Öldüm.
Hadi bakayım o zaman. Patlama zamanı. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam abi, nasılsınız?
İyi vallahi, siz nasılsınız? Hadi o zaman patlayalım kardeşim.
Eyvallah abi.
Kendinize iyi bakın.
Elinize sağlık abi.
Sizin de görüşürüz.
Sen de abi, elinize sağlık. Görüşürüz abi.
Evet, bomba nereye gitti? İyi 20 puan geldi ya.
İyi yayınlar.